Çok değerli basın mensupları, bugün Anadolu'muzun güzel şehirlerinden Bolu'dayız. Sağlıklı Türkiye Yüzyılı programımız kapsamında 49. ilimizi ziyaret ediyoruz. Biz koruyan, geliştiren ve üreten sağlık modelimizle daha iyi sağlık hizmeti sunmak, Türkiye'nin sağlık alanında dünyanın en önemli ülkelerinden birisi yapmak için çalışıyoruz. Bolu sağlık hizmetleri konusunda geçmişten beri kültürü olan, tıp fakültesi olan ve bunu en iyi şekilde sunan illerimizden bir tanesi. Ancak fiziki yapılar olarak yenilenmeye ihtiyaçları var. Bugün onları değerlendireceğiz. Sağlık hizmet sunumunu değerlendireceğiz. Merkez İzzet Baysal Devlet Hastanemizde yerinde inşallah 400 yataklı çok kısa zamanda insanlarımızın hizmetine sunacağımız hastanemizi planladık, yatırımı aldık. Çok kısa zamanda da projesini bitirip inşallah inşaatına başlayacağız. Malum biliyorsunuz orada kadın doğum bloğunun inşaatı devam etmekte. Onun da hızlandırma sürecini yaşadık. Bunun yanında fizik tedavi hastanemizi de yeniliyoruz. Orada bir müteahhit yenilenmesi oldu. O da inşallah Temmuz'da ihalesi yapılarak sağlık hizmetlerini en kısa zamanda sunar hale getireceğiz. Bunun yanında gerçekten İzzet Baysal Eğitim Araştırma Hastanemiz bölgemizin en iyi sağlık hizmeti sunan, sağlık çalışanlarının ve hekimlerini çok iyi yetiştirmiş, büyük hizmetler sunan, bilim ve araştırma da yapan bir hastanemiz. Bu da bölgemize hizmet veriyor. Bu hastanemiz de zamanında 2002 yılında hizmete sunulmuş, kapasitesini arttırarak şu anda yoğun şekilde sağlık hizmeti sunuyor. Orayla da ilgili yenilenme ve yapılanma sürecini planlayacağız. En azından yakın zaman için 200 yataklı acil durum hastanesi yan tarafında planlamayı ve bir an önce de hizmete sunmak için projelendirmesini öngörüyoruz. Ama Bolu'muz sağlık hizmetleri anlamında altyapı olarak çok daha iyi yerlere gideceğinin buradan sözünü vermek istiyoruz. Tabii çevre illerimizdeki inşaatlarımız, hastane yapılandırmamız arttıkça Gerçekten sağlık anlamında bu bölgenin merkezi olan Bolu'daki iş yükünün de azalacağını öngörüyoruz. Tabii bizim hedefimiz sadece tedavi açısından sağlık hizmetlerini geliştirmek değil, sağlıklı kalmak ve sağlıklı bir toplum oluşturmak için koruyucu sağlık hizmetlerini de önemsiyoruz. Onun için de sağlıklı hayat merkezlerimizi ki Bolu'da bir tane var, bir tanesi de çok yakın zamanda hizmete sunulacak sağlıklı hayat merkezimizle, aile sağlığı merkezlerimizle ve toplumumuzun bu konudaki bize desteğiyle inşallah sağlıklı toplum, kilosu olmayan, hareketini düzenli yapan, kötü alışkanlıklarını bırakan bir toplum haline geleceğiz. Bunun için de hep beraber çalışıyoruz. Ben bizi burada misafir eden başta Sayın Valimiz ki sağlık hizmetlerinin iyi sunulması için büyük çaba harcayan Sayın Milletvekilimize, başkanlarımıza ve bütün Bolu halkına çok teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Sağ olun.